Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in e, Mardin'den e, yaptığı röportajdan ve dergiden ilk görüntüleri paylaşıyoruz. Hande Erçel'in dergisi bugün yayınlandı arkadaşlar. Bir Mardin masalı olan derginin e, Elle Türkiye çekti ve bugün yayına çıktı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.